Merhaba çocuklar. 5. sınıf 7. ünitemize turizmin önemiyle devam ediyoruz. Turizm, insanların dinlenmek, eğlenmek, görmek, tanımak amacıyla yaptıkları gezilerdir. Turist, gezmek, görmek ve eğlenmek amacıyla gezen kişilere turist denir. Evet, turizmin ülkemize katkıları nelerdir? Ona bakıyoruz şimdi. Turizmin katkılarına baktığımız zaman ülkemize döviz kazandırır. Yabancı turistler ülkemize gelince harcama yaparak ülkemize para kazandırıyorlar. Hatta turizm bacasız sanayi olarak da geçmektedir. Turizme bacasız sanayi denilmesinin sebebi, eğer turizm kaynakları iyi şekilde kullanılırsa sanayi kadar getirisi olacaktır. Sanayi kadar maddi imkan sağlayacaktır. Bunun için turizme bacasız sanayi de denilmektedir. Evet, turizmin katkılarına yine baktığımız zaman ticari canlılık sağlar. Turistik etkinliklerin yapıldığı yerdeki halkın günlük yaşamını canlandırarak üretim ve ticareti arttırmaktadır. Yine kültürel etkileşimi sağlar turizm. Turizm sayesinde insanlar arasında dediğimiz gibi kültürel etkileşim sağlanıyor. Bunun sonucunda bize ait olan kültürel ögeler turistler tarafından kendi ülkelerine taşınıyor. Yine turizm ülkeler arası dostluk ilişkilerini geliştirir. Turizm sayesinde farklı ülke insanları arasında kurulan dostluklar bu ülkelerin ilişkilerini önemli yönde etkiliyor. Ön yargılar kırılıyor. Bunun sonucunda devletler arası işbirliği gelişiyor. Evet, yine ortak mirasın korunması. Turizm sayesinde ortak miras eserlerini başka milletler de görüyor. Gelecek kuşaklara bu eserleri bırakmak amacıyla korunmasına daha çok dikkat ediliyor. Ortak miras. Ortak miras insanların uzun yıllar boyunca oluşturdukları ve sonraki nesillere aktardıkları maddi ve manevi değerlerin tümüne ortak miras diyoruz. Ortak mirasın özelliklerine baktığımız zaman insanlığa ait bilim, sanat, edebiyat ve düşünce mirasından oluşuyor. Oluşumunda birçok kişinin katkısı olduğu için bütün insanlığa aittir, tüm insanlığa aittir. Ortak miras herkese ait olduğu için ondan herkes yararlanabiliyor. Bizden sonrakilerin de yararlanabilmesi için korunması gerekiyor ortak mirasın.
Evet, ortak miras eserlerini koruyan kuruluş ise UNESCO'dur. Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak 1946 yılında kurulan Eğitim, Bilim ve Kültür Teşkilatı'nın adıdır. Evet, dediğimiz gibi ortak miras ögelerini korumaya çalışmaktadır. UNESCO ortak miras eserlerini korumak için sözleşme hazırlamış. Ülkemizde 1982 tarihinde bunu kabul etmiştir. Peki ülkemizde UNESCO tarafından koruma altına alınan yerler nerelerdir? Nerelerdir? Şimdi bunlara bakalım. Evet, haritada da gördüğünüz gibi ülkemizin birçok yöresinde, birçok bölgesindeki kültürel miras ögeleri UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır. Evet, Selimiye Camii'ni görüyoruz. Yine Safranbolu evlerini görüyoruz. Sivas Divriği Ulu Camii'ni görüyoruz. Şimdi bunlara tek tek bakalım. Evet, ülkemizdeki kültürel miras ögeleri. Kapadokya ve Göreme Milli Parkı İç Anadolu bölgesinde Nevşehir'de, Nevşehir dolaylarında bulunuyor. Doğal kültürel özelliklerimizdendir. Sivas'ta bulunan yine İç Anadolu bölgesinde Sivas, Divriği, Ulu Camii ve Darüşşifası önemli kültürel miras ögelerimizden diğeridir. Yine İstanbul'daki tarihi yerler, Marmara bölgesinde İstanbul'da yer alan kültürel miras alanıdır. Hipodrom, Ayasofya, Aya İrini, Küçük Ayasofya Camisi, Topkapı Sarayı, Sultanahmet Camii, Süleymaniye Camisi, Zeyrek Camisi, İstanbul Karasurlarından oluşan alandır. Yine Çorum'da bulunan Hititlerden kalma Hattuşaş, Çorum, Boğazköy, Hattuşaş da diyoruz buna. Yine önemli kültürel miras ögelerimizdendir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Adıyaman'da Nemrut Dağı'nda bulunan Komagene Krallığı'ndan kalma kültürel miras ögeleri var yine. Ege bölgesinde Denizli'de Pamukkale travertenleri, yine Hieropolis Milli Parkı, Hieropolis Antik Kenti önemli doğal ve kültürel miras ögelerimizdendir. Pamukkale ile Hieropolis. <clears throat> Kesentos Leton Akdeniz bölgesinde Antalya, Muğla'da yer alan önemli kültürel miras eserlerimizdendir. Karadeniz bölgesinde Karabük'te yer alan Safranbolu evleri yine önemli eserlerimizdendir. Çanakkale'deki Marmara bölgesinde yer alıyor Çanakkale. Çanakkale'deki Truva Antik Kenti yine önemlidir. Marmara bölgesinde Edirne'de yer alan Selimiye Camii yine önemli kültürel miras eserlerimizdendir. İç Anadolu bölgesinde Konya Çumra'da yer alan Çatalhöyük önemli kültürel miras ögelerimizdendir. Yine Marmara bölgesinde Bursa'da yer alan Cumalı Kızık Köyü önemlidir. Ege bölgesinde İzmir'de yer alan Bergama Antik Kenti önemli kültürel eserlerimizden, kültürel miras eserlerimizdendir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan Diyarbakır'daki Diyarbakır Surları ile Hevsel Bahçeleri yine koruma altına alınmış önemli kültürel miras eserlerimizdendir. Evet, İzmir Selçuk'taki Efes Antik Kenti yine önemli kültürel miras eserlerimizdendir. Doğu Anadolu bölgesindeki Kars'taki Ani Arkeolojik Alanı yine önemli eserlerimizdendir. Aydın'da yer alan Ege bölgesinde Afrodisyas Antik Kenti önemli kültürel miras eserlerimizdendir. Evet, ülkemiz dışında miras listesinde yer alan dünyada da önemli eserler vardır. Bunlara baktığımız zaman Hindistan'daki Taç Mahal'ı sayabiliriz. Yine Moğolistan'daki Orhun yazıtları Türklerden kalmadır. İkinci Göktürk Devleti'nden kalmadır. Orhun yazıtları Türk tarihinin ve Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı örnekleridir. Yine Avustralya'daki Sydney Opera Evi'ni sayabiliriz. İtalya'daki Pisa Kulesi, Fransa'daki Eyfel Kulesi, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Sequoia ağaçları, Meksika'daki Kukulkan Piramidi, Mısır'daki Keops Piramidi. Evet, bunlar da önemli kültürel ögelerdir. Ünitemizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere.